Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evde bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün size bir sürprizim var. Kaç zamandır söylüyorum. Leo'yu buraya getireceğim, getireceğim. Annesine kıyamıyorduk ama anne birazcık sanki çiftlikte de ara ara aldığımız için alıştı. Bugün de bir çılgınlık yapalım dedik. Leo'yu eve getirdik. Daha doğrusu Tayfun sağ olsun beni kırmadı, getirdi. Arkadaşlar ben normalde videolarımı daha önceden çektiğim için ya ama videomdayım şu an, ciddiyetsizlik istemiyorum. Bak Tayfun arkadan hareket falan mı yapıyor?
Gülümsüyorum, ne ciddiyetsizliği.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Gülümsüyorum. Gel gel.
Atıyorum 2 gün önceki paylaştığım videoyu ben bir hafta öncesinden çektiğim için arkadaşlar belki size daha dün atmışım, daha dün çekildi gibi gelebilir. Ben bir haftadır çiftliğe de gidemiyorum. Çok kötü bir rahatsızlıkla baş başayım. Hatta şu an şöyle Bilge Kağan'ımı da göstereyim. Bilge Kağan videodayız, bari bırak anneciğim. Bilge Kağan da bugün gözlerini açtı. Hemen ilk işimiz tableti ele almak oldu. Çok ilginçtir. Hayatımda hiç yaşamadım arkadaşlar. Domuz gribi olduk biz ailecek.
Ben olmadım, niye yalan söylüyorsun?
İnşallah da olmazsın. Bilge Kağan oldu.
Ben olmadım.
Sanırım okuldan getirdi bize. Sonra ben oldum. Bilge Kağan'la böyle evde artık birbirimizi idare etmeye çalışıyoruz bir haftadır. Bayağı bir kötü bir süreç. Hani ben o kadar değilim de Bilge Kağan bayağı bir zorlandı. Çok şükür ilaçlarla falan bugün birazcık gözümüzü açtık. Birkaç lokma bir şey yedi. O nedenle biz Leo'yu çok özlediğimiz için Leo'yu getirdik bugün.
Kaan selam verir misin kameraya? Hadi Kaan. Kaan kameraya selam versin.
Evet arkadaşlarım seni görmeyi çok istiyorlar.
Kaan selam versin.
Eski takipçilerimizden de artık bu sayfamıza takipçi olarak tekrar gelmişler.
Kaan.
Aynı insanlar. Şöyle bir yakından alalım kamerayı. Bilge Kağan artık videolarda gözükmek istemiyor arkadaşlar.
Kaan'a bir zoom yapalım. Kaan'a bir zoom yapalım. Hadi Kaan'ın tabletini elinden alalım.
<laughs> Tamam bir merhaba de bakayım. Merhaba de.
Kaan'a kışkırtma yapalım.
<laughs> Ya Tayfun çocuk can çekişiyor, kışkırtma der.
Tableti al, tableti. Tableti al.
Yok almıyoruz. Birazcık oynasın.
Kaan gel. Evet, Kaan'ın tüm arkadaşları, eşi, dostu kim var kim yok izlesin. Hep tabletle oynuyor.
Evet, Bilge Kağan'a geçmiş olsun diyelim. Artık okuma yazmamız olduğu için Bilge Kağan 3.
Tabletle oynuyor.
sınıfa gidiyor arkadaşlar. Okuyabiliyor yorumları.
Tabletle oynuyor.
<clears throat> Bugün ben izin verdim. Çünkü gerçekten kaç gündür bir lokma bile bir şey yemedik ki bu rahatsızlığı yaşayanlar benim daha iyi anlayacaktır. Gerçekten hani düşman başına. Yani o derece. Şimdi Leo'yu bir gösterelim. Bir de sürprizim var arkadaşlar. Biz şimdi evin içinde Leo ile ne kadar ne yapacağız? Zaten markete gideceğiz. Leo'yu da götüreceğim. Gizlice götüreceğim hem de. Markete izin veriyorlar mı köpeği?
Gideceğim markete bağlı.
İşte ben onu saklayıp götüreceğim arkadaşlar.
Üç harflere gidersen izin vermez.
3 harflinin dışında da market kalmadı ki ülkede.
Diğerlerine gidebilirsin. Komşulara bak işte.
Gel bakalım.
Al ya geç.
Ne olacak ya? Ne olacak? Nasıl yani?
Ya geç.
Benim çocuğum kimse almaz mıymış? Başlarız onlara. Nasıl almazlar? Bu çocuk olmaz mı yani? Bu çocuğuma yaş mama almayalım mı gidip de? Bu çocuk daha yeni gelmiş eve arkadaşlar. Ciddiyim bu arada, yarım saat falan oldu. Çıkacağız, o da götüreceğim ben. Gidip almayalım mı yaş mama çocuğuma? Almayalım mı? Alalım tabii ki de. Çok olsa kovarlar arkadaşlar. Hadi marketçilere bir kışkırtma yapalım da gelelim. Evet arkadaşlar, biz böyle zorla da olsa dışarıya çıktık.
Tabii sokakta insanlar var da şöyle yaklaşarak <laughs> konuşayım. Bizim binada köpek istemiyorlar. Böyle sakladım onu montumun içine, birazcık açtım. Şimdi de. Değil mi Leo? Gizli çıktık. Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Belki konsepti değiştirebiliriz arkadaşlar. En sevdiğim şey video çekerken birilerinin <laughs> olması ve dinliyorlar. Tinercilere baskın mı yapsak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Korkarlar değil mi bundan? Bence korkarlar. Leo, baksanıza çok korkunç suratı ya. Üzerine de şiş yapma, tamam mı? İçeride marketlere gidecektik ama sonra vazgeçtik arkadaşlar. Tayfun dedi hiç şeye girmeyin, yani tartışma vesaire olur bu sefer de. Hiç girmeyin o şeye dedi. Onun için farklı bir market arayacağız, oraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, Tospim'le geldik biz markete. Şimdi gel bakalım şöyle bir. O kadar ağırlaşmış ki zor taşıdım, zor. Suratsız. Zor taşıdım. Saklaya saklaya şöyle üşümesin diye. Hadi gel bakalım. İnşallah çişini yapmamışsındır üzerime. Bir de öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Mamalar nerede? Mama alacağız mı? Ben de buraya ilk defa geliyorum bu arada da. Bakalım. Şimdi siz bana kızacaksınız yine sesten dolayı. Evet, ben bugün yine mikrofonu unuttum arkadaşlar. Mikrofonumuz yok. Burada da bağırarak konuşamıyoruz. <laughs> Nerede mikrofon?
Ya çerez reyonu sadece burası mı?
Ha, şuradalar mamalar.
Çerez burası mı var sadece?
Gel bakalım. Oluyor, oluyor. Gel. Bak. Bunlar, bunlar, bunlar. Bunların hepsi kedi. Yoğunlukta kedi var yalnız burada. Şöyle bir tane alayım. Daha fazla almayacağım çünkü yarın sabah geri gidecek arkadaşlar. Şöyle bir dolaşalım mı? Başka ne alabilirim sana? Gel bakalım. Vallahi kolum ağrı. Bir dakika şunu azıcık bir otur. Annem. Ay. Cidden ağır. Bir de uzun bir yol yürüdük ya biz. Yorulduk. Yorulduk Leo. Leo'yu bıraksam var ya topunu attıracak buraları. Korktu sanki ha, değil mi? Ne oldu anne? Nereye geldik ya? Burası da çok ışıklı bir yol. Her şey var. Gel. Ah. Evet, geçen gün Tayfun 10 kilo diyordu da yok demiştim, böyle 7-7,5 var diyordum da 10 kilo olmuş arkadaşlar. Gel bakalım. Gördüğümüz başka şeyler. Ne alalım? Bir şey alacaktık, ıslak mendil. İyice sileceğim çünkü. Biz bugün Leo ile birlikte yatacağız çünkü arkadaşlar. Nerede var? Büyük paket almam lazım. Gel.
Ya bana bir tane lazım. Neyse diğer tarafa da bakayım. Bunlar şey böyle hijyenik bilmem ne bebek için ve çok fahiş fiyatları var arkadaşlar. Ben dediğim gibi bunun patilerini falan sileceğim. Onun için o kadar ekstra bir duruma gerek yok. Şöyle biz bir bakınalım. Diğer taraftan geçelim. Ha burada büyükler var. Neyse burada varmış. Şunları alayım bir tane. Ne yapacağım? Düşüneceğiz yani. Leo Bey. Başka ne alabiliriz? Küçük toplardan var mı acaba? Diyeceğim ama ay Leo da topla oynamıyor ki ya. Hiç öyle özellikleri yok. Bir şeyle oynayayım falan yok. Sadece dağıtsın o. Hani ona göre ne bulabiliriz? Yok. Leo'ya olur mu bu? Vallahi giysi alacağım. Fakat dediğim gibi çekiştiriyorlar ve istemiyor kıyafet giymeyi hiç. O nedenle bir şey de almak istemiyorum. Tabii burada tamamen alışveriş odaklı çıkmadık arkadaşlar. Onu da belirteyim de hani eğer dilerseniz tabii ki ilerleyen zamanda alışveriş için şeye gitmemiz gerekiyor. Böyle pet shop'a falan. Ancak orada yapabiliriz detaylı alışverişi. Yani markette ona göre bir şey yok. Şimdi bizim ekmek vesaire de almamız gerekiyor arkadaşlar. Burada ben bir ara vereyim. Onları da alalım. Ondan sonra tekrar dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biz markete gittik. Tabii ki videonun içinde yansıtmadım da çıkışta biraz problem yaşadık. Ki yere bırakmadığım halde yine de hayvanların girmesinin yasak olduğu dair bir uyarı aldık. Ama tabii haklılık yönleri var. Yok demiyorum da. Yalnız kucağımdan hiç indirmiyorum. Herhangi bir ürüne dokunmuyor vesaire. Hayır, biz de polemiğe girmemek için çok da uzatmadım. Şimdi yolumuzun üzerinde böyle bir çocuk parkı var. Gelmişken Leon bir iki tur sallayayım arkadaşlar, değil mi? Sallanacak mı? Ama ben kendim kucağımda sallayacağım çünkü korkup düşebilir. Yalnız bırakmak istemiyorum. Sokak köpeği falan olup Allah korusun kötü bir şey gelsin istemiyorum başımıza. Hadi gel sallanalım. Bizi taşır mı acaba bunlar? Şimdi birazdan şey geliyormuş. Birisi gelip beni uyarıyormuş. Koskoca kadın işte salıncağa mı biniyorsun, seni taşır mı falan. Hadi gel sallanalım. Ben buraya sığmam ki. Gel.
Yalnız ben buraya sığmayacağım. <laughs> Yani Leo'yu indirip benim böyle alttan geçmem lazım falan. Sığmayacağım. Çok küçük yaştaki çocuklar için arkadaşlar. Hadi gel kaydıraktan kayalım. Uzun süredir de hiç parka gelmiyordum yani. Hani ne kadar yetişkin olsak da biz arada böyle çılgınlıklar yapıyoruz çocuklarla birlikte. Güzelce eğleniyoruz. Hatta ilerleyen günlerde şey yapacağım. Çok havalar soğuk gidiyor arkadaşlar. Bizim burada hemen yakın çevrede şey var. Survivor parkur gibi. İnşallah orada da bir gün isterseniz eğer Leo ya da herhangi biriyle, ama Leo'yu alalım ya, herhangi biri demeyeyim çünkü kalabalık oluyor. Şimdi insanlar da korkmasın. Leo hani atıyorum saldırgan bile olsa tipi hani şey gözükmüyor. İnsanları ürkütmez. Leo ile belki oraya da gider bir video yaparız. Hem kapışırız Tayfun'la, değil mi? Hadi gel bakalım bir şey yapalım. Şurası çok küçük zaten. Of, çok dik burası ya. Benim yükseklik korkum var bu arada. Aşağı doğru düşmem değil mi? <laughs> Oradan aşağı. Nasıl yapsak? Hadi gel bakalım. Hadi. Bu kadar dik şey mi olur ya? Çok dik. Aman be, ne yaptın be? <laughs> Hadi Leo, 1, 2, 3. Oo. Yavaş inmeye çalışıyorum çünkü şurası uç, oradan aşağı düşeriz biz. Hiç keyif almadık. Şuna geçelim ya, şuradakini. Daha şey sanki, kıvrımlı falan ya. Buradan aşağı düşme ihtimalimiz var. Eğer hızlı kayarsak. Gel şuradan gidelim. Nasıl yüksekten bakmak? Yemin ediyorum. Normalde burada trafik falan olmaz. Bugün video çekeceğiz dedik ya arkadaşlar. Yok abi kesilmiyor. Ne gürültü, bak oradaki gürültü. Ne araç trafiği bitmedi ya, şaka gibi. Hadi 1, 2, 3. Bu çok dengesiz. Hayır ya, bunu da sevmedim. Çok gerçekten hani ben büyük geliyorum acaba da yapamamışlar bunu. Mesela yan taraftan düşebilir. Şöyle bir yakından alalım. Bakar mısınız arkadaşlar kıvrıma? Şuradan şöyle kayarken istem dışı ne kadar çeksem buraya getiriyor. Bu çocuk için bile olsa buradan aşağı düşer yani. Harbi olmamış bunlar. O da olmamış, bu da. Yani bir tane hakkımız kaldı. Bir de şu küçük var, onu da deneyelim. Gerçekten bunu bir konuşmak lazım. Buranın belediyesiyle bunlar olmamış arkadaşlar. Çocuklar için de tehlikeli yani. Burası da <laughs> minnacık bir şey ama. Leo seni yalnız ya şey yapmak isterdim ama.
Hoppa. Bu da yani bir adım ya. <laughs> Bu da bir adım ya. Bir adım ya. Hiç keyif almadık biz ya. Olmadı bu. Hiç güzel değilmiş burası, değil mi? Biz yetişkin parkına gidelim arkadaşlar. Ah be abim, yeter daha yeter. Hadi gel kalk gidelim. Şimdi biz Leo'ya küçük bir pasta aldım arkadaşlar. Şimdi bir eve geçelim de onu da keselim. Pasta yiyecek mi? Yiyecek mi pasta? Yok, biz pasta yeriz, o da mamasını yesin. Sanki benimki de akıl ya. Pastayı da şu kadarcık aldım, Leo'ya alıyormuş gibi de. Belki ucundan azıcık tattırırım arkadaşlar. Hadi geçelim şimdi eve. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Vallahi billahi gerçekten çok yoruldum. Biraz da dolaştık hani. Yürüdükçe ağır gelmeye başladı. Artık kolum tutmuyor yani o kadar. Korkumdan yere de bırakamıyorum. Hani kedi saldırır, köpek gelir falan diye. Bir de bizim beyimiz böyle bir korktu sanki, insanları görünce de böyle bir çekindi. Bazıları geldi hani sevmeye çalıştılar falan, hemen böyle titriyor. Tayfun ne yapıyorsun arkamda?
Çikolata yiyor annem.
Videodayım yalnız şu an.
Ne olsun? Ne oldu, bizi yemeyeyim mi çikolata?
Neyse oradan da bir parka geçtik işte. Azıcık parkta oynayalım dedik ama gördüğünüz gibi yani park hiç bize göre değil. Hadi mamanı vereyim mi, yiyecek mi? Bu çok korktu ya. Vallahi insan içine çıkmamış derler ya. Gerçekten doğru. Dur mamanı getireyim. Hadi gel bakalım mamanı ye. Gel.
Bakayım bir de mamayı neyle aldınız?
Normal et. Domuz eti Tayfun.
Allah Allah. Ne güzel kokuyor böyle bu.
Ye sen de, getireyim kaşık.
Ha?
<laughs> Ya Allah'ım.
Ekmek getir ekmek.
Gel hadi gel. Gel hadi. Gel. Hadi ye bakalım. Ya çocuğum.
Ha, yarasın benim asıl. Ekmek de ver de karnı doysun, öyle olmaz ki.
Ay ekmeğine ye. <laughs> Ya.
Karnı doysun hayvanın.
Allah'ım ya. Nasıl yiyor ya? Şaka şaka. Oğlum döküyorsun yalnız.
Ne dökmeden oğlum, akıllı ye bakalım, akıllı ye bakalım. Oh!
Oh.
Çok sevdi onu maşallah.
Şöyle bir yakından alalım şunu. Şakır şukur bak nasıl yiyor.
Oo, afiyet olsun aslanıma.
<laughs> Sanki açmış gibi nasıl davranıyor. Akşam yemeği yedi değil mi bu?
Yedi tabii ya, yemez olur mu ya? Ama bu konserve mamaları çok seviyor köpekler ya.
Ya kıyamam Tayfun. İnsanlar geldi ya. Bildiğin böyle titriyor ya.
Ama biz hariç hiç insan görmedi ki o.
Çok üzüldü.
Kimseyi sevdirmediniz değil mi?
Çok istedim. Yok canım öyle kimse dokunmadı da. Hani salmayı çok isterdim de dediğim gibi köpek yok gerçi de kediler.
Aman yola mola atlar bir şey olur.
Yok be, koydum hatta belki dedim çişini yapar azıcık dolaşsın. Böyle duruyor.
Çekiniyor işte, alışık olmadığı için.
Çiftlik hariç bir yer görmedi ki o.
Ay düşecek.
Aman Leo.
<laughs> Normalde onun bizi koruması lazım arkadaşlar. Biz onu koruduk.
Evet.
<laughs>
Ben abi tamam.
Ya bir de tur atarak yiyor ya. Hadi ye, daha sürprizim var sana.
Ne sürprizi var?
Söylemiyoruz sürpriz. Bir de şey söyledim, senin yanında da söyleyeyim. Eğer arkadaşlar isterlerse ilerleyen günlerde Leo ile bu Survive Park tarzı bir yer var ya.
Evet.
Oraya gidelim. Hem biz kendi aramızda da yarışalım. Ortaya da bir şey koyalım.
Olur, gideriz, güzel olur.
<laughs> Aa, tabii ben bu arada daha denemedim de olur güzel olur diyorsun da böyle ama kadınsalla erkek olanı ayırt ederek gireceğiz o yarışa.
Onu Kaan çok iyi yapıyor onu.
Atıyorum güç isteyen bir şeyi ben yapamam. Tayfun haliyle direkt alacak onu.
Yok, orada güç isteyen bir şey yok zaten. Eğilip kalkma, atlama, zıplama.
Ben o kadar detaylı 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 bilmiyorum hani.
İyi oğlum benim, aferin sana.
Batırdın ortalığı, batırdın. Oh.
Anasını oğluma.
Şey, ıslak mendil getireyim.
Masanın ağzına etsin onu.
Yapacak bir şey yok.
Yeri görmüyor musun ne kadar tombiş olmuş?
Şimdi tuvaleti nasıl olacak bunun?
Allah'ın tuvalet eğitimi yok, onu sen takip edeceksin anne, ne yapacaksın?
<laughs> Ya nasıl takip edeceğim şimdi ben bunu, yemek de yedi.
Ne edeceksin? Onu yedi mi yapar şimdi o.
Şimdi ortaya bir yere yaparsa bak sen.
Oğlum onların hepsini basıp yedirme oralara.
Tamam mı?
Ayaklarını da sil.
Ya zaten onu komple ben kendim sileceğim onu. Odaya sokmadım onu daha. Dur.
<laughs> Hala yiyor.
Dur bir dakika. Dur dur dur. Ver o tabağı.
Hala.
Hay tut aşağı inmesin. Dur tekrar mendil getireceğim. Dur dur dur. Allah'ım şaklaban ya.
Buraya bekle. Gel buraya.
Bekle.
Şişko Leo, şişko Leo. Dur oğlum. Dur aslanım benim. Dur. Yakışıklı oğlum benim, maşallah sana.
Ver şu patileri.
Aha.
Batırdın ortalığı.
Maşallah iyi iş işte. Arkaları da sil.
Bu geçen gün 10 kilo muhabbeti yapmıştın ya Tayfun. Yok dedim ama şu an rahat var.
Evet.
Gerçi biz onu yapalı 2 hafta oldu herhalde.
10 kilodan fazla gidiyor.
Belki de fazladır. Gerçekten abartmıyorum. Kolum ağrıdı gelirken.
Yok, fazla 10 kilodan.
<laughs> Ya bakar mısın? <laughs> Ay, ya sen ne yapıyorsun öyle değişik değişik.
<laughs>
Dur ben sana sürprizimi de getireyim. Dur bekle.
Maşallah Leo, kıskandım seni oğlum. Ne sürprizi var?
Aa biz Leo ile daha şeye gideceğiz. Ketçap'a gideceğiz.
Ne zaman? Leo gel.
Uygun bir zamanda.
O neymiş öyle?
Bak. Sürpriz.
Ne yiyor, ver bakayım hele.
Hayır. <laughs> Leo'ya göre.
Yemek mi?
<laughs> Aç bakayım. Dur bak Leo ne geldi sana bak.
Leo dur. Aha. Kek.
<laughs>
Leo kek nasıl kek? Ulan Leo, Leo nasıl kek yesin?
Keki görünce Leo'yu da gözüm görmedi yalnız. Ver şunu.
Kek yemez köpek, şekerli. Ver oğlum anasını, çatalı ver.
<laughs> Ya inanmıyorum ya.
Çatalı köpeğe verilmez şeker.
Ama niye çok güzel?
Güzel ama Leo'ya zararlı o.
Aldığımız kek şaka gibi.
Ver, kaç para verdin ona?
Videoda onu mu söyleyeyim?
Söyle o kadar şey kaç paraymış merak ettim.
Ah. Şaka yaptık ya, sana aldık zaten.
Harbi mi?
Aha. Leo onu yiyecek hali yok. Tayfun dur çatal getireyim oğlum, elini almasaydın ya.
İyi bir kokladım nasıl bir şeymiş diye.
Normal kek.
Leo gel bakalım. Kaan gel.
Kim ne yapıyor? Ay Kaan ısırıyor.
Kaan gel.
<laughs>
Kaan gel.
Leo'ya diyor ki ay açmış gibi diyor, sanki diyor yedi hepsini diyor. Sen ondan farklı mısın ki?
Ben açım ama.
Ne yemek yedin ya sen?
Video çekeceğim diye ne yemek verdin ne bir şey yaptın ki.
Yedin ya azıcık da olsa. Birazcık yedi arkadaşlar. Bize ekmek yoktu yani, hem ekmek aldık filan. Değil mi Leo?
Kaan gel. Siz yemiyorsunuz mu kek?
<laughs> Sağ ol oğlum. <laughs> Ya ay saatim Leo'nun yüzünden.
Ha, ayırdım bunun yarısını bak.
Yo ay saçmalama, ye hadi ye, ne yapacağız biz onu? Ye.
Ayırdım.
Oğlum küçücük şey ye.
O zaman siz kesin dışarıda yediniz kek.
Yedik zaten. <laughs> Ya Allah ya.
Ne diyeyim anne abi, sağ olun beni düşünüp almışsınız.
Hani boğazımızdan geçmediği için küçük bir dilim de sana aldık.
İyi tadı hiç iyi değilmiş ama.
Ne yapalım, o kadar paramız yetti.
Teşekkür ederim. Kesenize bereket.
<laughs> Afiyet olsun.
Allah'ım daha çok versin inşallah.
Amin inşallah. Leo mu? Leo mu aldık biz şunu aslında?
Çok onu sallama, yemek yedi ya.
Ne çok olsa kusar.
Suyunu da var mı? Varmış suyu.
He? Suyu var. Ya çok akıllı bu arkadaşlar. Çok akıllı da. İşte biz bunu şimdi nasıl yapacağız?
Neyi nasıl yapacaksın?
Gece.
Neyi nasıl yapacaksın?
Hayır normal bizle uyur mu? Bu nasıl olacak bilmiyoruz ki. Evde hiç kalmadı arkadaşlar.
Yani uyur ama yaramazlık yapar, uyutmaz adamı yani.
Az önce bir geldiğinde odaya girdi. Bir baktım Kaan'ın ne kadar pastel boyası fırçası varsa her biri bir daha dağıtılır. Anında dağıtmış.
Kaan'ın tabletini değmesin gece.
Vallahi o belki video bile izler onu açıp.
Kaan'ın tabletini parçalamasın.
Gel. Gel azıcık sev abini gel. Gel hadi gel gel.
Kaan seni seviyor illa, sev onu bakayım.
Kaan gribini buna da bulaştırma.
Kaan çikolatayı verir misin bana?
Dur. <laughs> Ya yok yok. Hadi gel toparlayalım, yok. Aman Tayfun falan karıştırıyorum. Bilge Kaan. Hadi dinlensin o da arkadaşlar. Leon'umuz gördüğünüz gibi bu gece bizimle bakalım. Eğer gerçekten uyum sağlarsa artık belirli bir zamanı da geldi. Annesi de zamanla alışacaktır. Olursa eve alacağım onu. Havlamazsa eğer. Bir de şu tuvalet eğitimi durumumuz var. Defalarca bıraktım dışarıda ama yapmadı. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım ne yapalım? Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı da unutmayalım bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.